Selam canlarım, cananlarım ve canıtınlarım. Bugün arkadaşlar 2022 AYT tarih sınav provası yapıyoruz arkadaşlar. Sınav provası. Evet, hani diyorsunuz ya hocam nasıl sorular çıkar AYT'de, nasıl sorular çıkar sizde? İşte arkadaşlar ben de elimden geldiği kadar size yardımcı olması bağlamında 2022'de çıkabilecek olan AYT tarih sorularından kendime göre arkadaşlar hazırladım. Beraber çözmek istiyorum sizinle. Hazırsanız hemen başlayalım. Ama kanalımıza abone olup bizi desteklemek için arkadaşlar ne bekliyorsunuz? Ayrıca like'lara abanın arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz değerli arkadaşlarım. İlk sorumuz gelsin bakalım. Evet, birinci sorumuz arkadaşlar. İlk çağda Anadolu'da hüküm sürmüş uygarlıklar için önemli bir yere sahip olan Hitit uygarlığı hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım bakalım hangisi yanlışmış arkadaşlar. Devletin başkenti Gordion'dur. Bir dakika ya, Hititlerin başkenti Hattuşaş değil miydi? Evet arkadaşlar, devletin başkenti Gordion falan değil. Gordion Frigyalıların başkentiydi. O yüzden cevap zaten A kendiliğinden çıktı. Suriye toprakları yüzünden Mısırlarla savaşmışlardır. Evet, Kadeş Savaşı arkadaşlar. Kraldan sonra yetkili kişi Tavananna adı verilen kraliçedir. Arkadaşlar Tavananna hepimizin anası Tavananna. Onun anasını seviyoruz arkadaşlar. Anadolu için bin tanrı ili demişlerdir. Evet, bin tanrı. Adamlar her önüne gelene tanrı diye tapmışlar Hititler arkadaşlar. Anadolu'daki ilk medeni kanunlar oluşturmuşlardır. Evet arkadaşlar, cevabımız A şıkkı burada. Hadi bakalım ikinci sorumuz hemen gelsin. Bögü Kağan döneminde Maniheizm dinini kabul ettiler. Türkler arasında ilk kez matbaayı kullandılar. Belli bir süre Ötüken'e hakim oldular. Özellikleri verilen Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar zaten Maniheizm demiş. Burada da Bögü Kağan demiş. Bakın arkadaşlar adında bile meymanat yok Bögü Kağan'ın. Dolayısıyla arkadaşlar Bögü Kağan'ı gördük. Maniheizmi gördün. O zaman yardır hemen git Uygurları işaretle. Kim işaretliyorsun? Uygurlara değerli arkadaşım. Bögü Kağan, Maniheizm. Gördün bu ikisini? Yapıştır Uygurlara. Senin Allah'ını severim. Hadi bakalım üçüncü sorumuz gelsin. Tarih dersinde Paşa Hoca İslam tarihi hakkında şu bilgiler vermiştir. Tövbe neuzubillah arkadaşlar, İslam tarihi çözüyoruz. Bize biraz şöyle uhrevi olalım lütfen. İlk devlet hazinesi Beytül Mal bu dönemde kurulmuştur. Okey. Askeri ve mali meselelerin görüşüldüğü divan teşkilatı kurulmuştur. Oo. Fethedilen bölgelerde egemenliği güçlendirmek için ordugah şehirler kurulmuştur. Okey. Ülke yönetim birimlerine ayrılarak iller oluşturulmuştur. Evet. Buna göre Paşa Hoca'nın söz ettiği dönem aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar İslam tarihi içinde 4 halife dönemi içinde Hazreti Ömer dönemi özel bir dönemdir. Eyalet yapılanması, kadılık teşkilatının oluşturulması, devlet hazinesinin kurulması, Divan teşkilatının oluşturulması hep Hazreti Ömer dönemidir arkadaşlar. Böyle devlet teşkilatı ile ilgili bilgileri görürsen yapıştırıyorsun Hazreti Ömer dönemine değerli kardeşim. Evet, cevabımız burada neymiş? Hazreti Ömer dönemiymiş. Hadi bakalım devam. Evet, dördüncü sorumuz Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig'te hangi bey memlekette adil kanun koyduysa o bey memleketini tanzim etmiş ve halkın gününü aydınlatmıştır. Aferin lan, aferin işte böyle demiştir. Buna göre Kutadgu Bilig'in yazarı Yusuf Has Hacip Türk devlet geleneğindeki hangi özelliğe vurgu yapmıştır? Bakalım hangi bey memlekette adil kanun koydu ise o bey memleketini tanzim etmiş ve halkın gününü aydınlatmıştır. Arkadaşım, kanun demek ne demek? Allah için. Kanun demek ne demek? Allah için soruyorum size. Arkadaşlar, kanun demek hak demek, hukuk demek, adalet demektir. Anladın mı çiçeğim? Ha. O yüzden buradaki cevabımız ne? İşte Adana arkadaşlar. Hocam gaza politikası neydi ya? Arkadaşlar fethetmek, ele geçirmek, İslamiyet adına saldırmak, savaşmak, cihat anlayışı, evet cihat yapmak, İslamiyet'i yaymak, yine saldırmak, Allah Allah. Kut anlayışı, yönetme yetkisinin gök tanrı tarafından verilmesi. İki teşkilat, ülkenin doğu ve batı olarak ikiye ayrılması. Ama buradaki cevabımız ne? A şıkkı, yani adalet anlayışı. Hadi bakalım 5. sorumuza devam. Evet, geçtik Osmanlı tarihi sorularına. Bakalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti kuruluş döneminde Balkanlara doğru ilerleme politikası izlemiş ve kısa sürede Balkanlarda büyük fetihler yapmıştır. Aşağıdaki savaşlardan hangisi Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda ilerlemesine katkı sağlamamıştır? Bakayım baba neymiş? Sırp Sındığı. Evet abi, Sırp Sındığı ilk Osmanlı Haçlı Savaşı'dır. Balkanlarda yapılmıştır. Birinci Kosova Savaşı. Evet arkadaşlar, yine 1. Murat döneminde Balkanlarda Haçlarla yapılmıştır. Hatta bu savaş ilk kez topu kullandık. Top silah olarak kullandık. Ama savaştan sonra arkadaşlar Sultan Murat maalesef yaralı bir Sırplı tarafından hançerlenerek şehit edildi. Niğbolu Savaşı arkadaşlar Yıldırım Bayezid döneminde yapıldı. Ve bu savaşta da yine Niğbolu'da Haçlı ordusu mağlup edildi arkadaşlar. Hatta bu savaştan sonra Yıldırım Bayezid'e Halife Sultan İklim Rumi unvanını verdi. Ama Koyunhisar Savaşı arkadaşlar Anadolu'da Osmanlı Devleti'nin Bizans'la yaptığı ilk savaştır. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Hocam Varna Savaşı neydi değerli hocam? Arkadaşlar Varna Savaşı da 2. Murat döneminde Haçlıları yine yendiğimiz savaşlardan bir diğeri. Kafanızı yormayın, rahat olun arkadaşlar. 5. sorumuzda D şıkkı. Geçtik 6'ya. Bak bakayım.
720-721 yıllar arasında Paris'te görev yapan Osmanlı sefiridir. Sefir, elçi, büyükelçi. Osmanlı'nın gönderdiği elçi, büyükelçi. Evet. Sefaretnamesi bir Osmanlı sefirinin Avrupa'da neler olup bittiğini anlama gayretine yönelik ilk metinler arasında gösterilmektedir. Dönüşünde beraberine getirdiği bilgiler daha sonra Lale Devri diye anılacak dönemde etkili olmuştur. Yani hocam arkadaşlar bakın, Lale Devri'nde Paris'e gönderdiğimiz sefir, yani büyükelçimize, elçimizi soruyor soru. Lale Devri'ni bilenler bilir arkadaşlar. Şarkısı da var zaten. Lale Devri'nin ilk arkadaşlar geçici elçisi olarak Paris'e giden kimdi? 28 Çelebi Mehmet Efendi'ydi. Cevabımız E şıkkı arkadaşlar. İşte burada böyle duruyor Lale Devri arkadaşlar. Ay ne kadar güzel bir dönem. Aşk dönemi. Sevgi dönemi arkadaşlar. Nedim'in dönemi, 3. Ahmet'in dönemi, Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın dönemi, aşk dönemi, eğlence dönemi ama ilk kez Batı tarzı ıslahatlarında yapıldığı dönem. Hadi bakalım devam ederiz. Aşktan kurtulalım. Geldik arkadaşlar inkılap tarihi sorularına. Evet. Mondros Ateşkesi'nden sonra başlayan işgallere karşı kurulan Kuvayi Milli Hareketi zamanla çeşitli olumsuzluklara sebep olmuş ve bu olumsuzluklar düzenli orduya geçişi zorunlu kılmıştır. Buna göre Kuvayi Milli Hareketi'nin aşağıdaki özelliklerinden hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin düzenli orduya geçmesini zorunlu kılan nedenler arasında yer almamaktadır? Ha, almamaktadır. Bak bakayım. Düşman işgalini geciktirmeleri. Arkadaşlar düşman işgalini geciktirmeleri kötü bir şey mi, iyi bir şey mi? Bakalım bakalım. Yani düşman ilerleyemiyor, gecikiyor, yavaş kalıyor. Ha, aslında bu Kuvayi Milliye için olumlu bir şey arkadaşlar. Olumsuz bir şey değil. Yani buna bakarak lan Kuvayi Milliye düşman işgalini geciktirdi, hadi bunu kaldıralım denir mi? Denmez. O yüzden aslında cevabımız A şıkkı olarak net bir şekilde karşımızda. Ama bakalım diğer şıklara da. Suçlu gördüklerini cezalandırmalar. Evet, hukuk devlet anlayışından yoksun bunlar. Disiplinsiz ve şeflerinin sözleri hareket etmeleri. Aynen. Düşman ilerleyişini durdurmakta yetersiz kalmaları. Evet. Bazı Kuvayi Milliye şeflerinin halka baskı yapmaları. Evet arkadaşlar, cevabımız A şıkkıdır. Unutmayın. Düşman işgalini geciktirmeleri bizim için iyi bir şeydir. Dolayısıyla arkadaşlar düzenli ordunun kurulması yönünde de bu durum zaman kazandırmıştır Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Hadi bakalım geçelim diğer sorumuza arkadaşlar. 8. sorumuz. Evet bakalım. Milli mücadele döneminde önce Erzurum ardından Sivas'ta yapılan kongreler sonucu oluşturulan Yürütme Kurulu. Arkadaşlar evet, ilk olarak Amasya Genelgesi'nde çağrısı yapılan milli mücadelede arkadaşlar Yürütme Kurulu, yani karar alma ve bu kararları uygulama kurulu olarak görev yapan Kurulma çağrısının Amasya Genelgesi'nde geçti. Erzurum Kongresi'nde kurulan Sivas Kongresi'nde görev alanı ve kişi sayısı arttırılan Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında da meclise katılıp görevi sona eren kurulumuzun adı neydi? Bilenler cevabını verdi bile. Temsil heyeti arkadaşlar. Heyeti temsiliye, haberiniz olsun. Evet. Arkadaşlar geçelim bir diğer soruya. 9. sorumuz eğitimle ilgili bir soru. Öğretim programlarının halkın ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde getirilmesi, eğitim sisteminin milli olacak şekilde ilk ve ortaöğretim programlarının düzenlenmesi, okul açılmasının Milli Eğitim iznine bağlanması hangisiyle gerçekleşmiştir? Tabii ki arkadaşlar eğitim sistemi hakkında ya da eğitim teşkilatı hakkında kanunla. Dolayısıyla cevabımız burada B şıkkıdır arkadaşlar. Maarif eğitim demektir. Zaten hani soruyu okuduğumuzda eğitimle ilgili birçok vurgunun yapıldığını çok net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Unutmayın, okul açılma izninin Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması Maarif Teşkilatı hakkında olmuştur. Maarif eğitimdir. Eğitim Teşkilatı hakkında kanunla olmuştur arkadaşlar. Geçelim son soruya. Atatürk döneminde özel teşebbüsün yeterli düzeyde olmaması, ekonomik ve toplumsal sıkıntıların yaşanması, 1929 Dünya Ekonomik Krizi'nin ortaya çıkması gibi gelişmeler aşağıdaki ilkelerden hangisini zorunlu hale getirmiştir? Evet, Atatürk ilkeyle ilgili bir soru. Arkadaşlar bakın bu soruyu okuduğumuzda böyle sanki böyle ekonomiyle ilgili, sanki böyle yatırımlarla ilgili vesaire böyle bize bir izlenim uyandırdı değil mi? Evet arkadaşlar, işte ekonomik kriz, özel teşebbüs falan diyor. O yüzden arkadaşlar burada net bir şekilde cevabımız devletçiliktir. Haberiniz olsun. Hocam cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik ne? Onları diğer sorularda, diğer arkadaşlar böyle 2022 AYT sınav provası videolarımızda sormaya devam edeceğim. Takipte kalın arkadaşlar. Yepyeni videolarda görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum değerli arkadaşlarım.